Bitkiler Vadisi.
Milattan önce 2000 yılında Dioskorides biberiyeden bahsetmiş. Dioskorides burada yaşamış. Adana'da yaşamış. Roma döneminde hekimlik yapmış ve bitkilerin tedaviye destek olarak kullanılmasının babası. Yani farmakognozinin babası Dioskorides. En çok da biberiyeden bahsetmiş. Biz bu tesiste Türkiye'nin en güzel biberiyesini yağ haline dönüştürüyoruz. 1 ton biberiyeden sadece 13 litre biberiye yağı elde ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? 1 ton bitkiyle uğraşıyorsun. Dağlardan bunu buraya taşıyorsun. Hambalığını yapıyorsun. Ama sonuçta sadece 13 litre yağını çıkartıyoruz. Mesela çörtük suyu Türkiye'de biz üretiyoruz. Başka çörtük suyu üreteni duymadım şu ana kadar. Ve bu sular üretilirken tamamen hijyenik bir noktada. Bakın burada civan perçemli, avokadolu, ginkgo bilobalı, ayrık otlu, yakı otlu, havlucanlı, çörek otlu hepsi ayrı ayrı tanklarda ve dikkat edin kurum dolum tesisleri. Yani borularla geliyor. Bu odada kimsenin eli macunun içine, bitki suyunun içine değmiyor. Bitkinin tipine göre saklanma koşulları önemlidir. Mesela biberiyeden bahsettik. Siz biberiyeyi sıcakta saklarsanız hiç etkisi kalmaz. Biberiye mutlaka 0 derece ile 8 derece arası saklanmalıdır. Bitkiyi hangi amaçla kullanacaksanız ona göre saklamanız gerekir. Yani burada suları çıkarılacak bitkiler tonlarca, 1 kilo 2 kilo değil, tonlarca bitkiyi görüyorsunuz. Biraz yağmurlu bir güne denk geldiniz. Fakat Adana'mızın bu bereketidir. Adana'mız sulaktır. Adana'mız binlerce yıldır şifalı bitkiler insanlığın kullanımına sunmuştur. Adana'mız Türkiye'de bir numara olduğu gibi şifalı bitkilerde dünyada da bir numaradır. Hızımızı alamadık. Bütün hedefimiz 7 milyar dünyalıya hizmet etmek. Bugün gidin Amerika'ya. Amerika'nın kalbi New York'ta atar. New York'un da kalbi Brooklyn'de atar. Brooklyn'in de kalbi Brighton Beach Caddesi'nde atar. Doktor Ömer Coşkun ürünlerini, ballarını, bitkisel sularını, yağlarını, çaylarını, tabletlerini, kapsüllerini bulabilirsiniz. Daha öte bir söz var mı? Avrupa'nın kalbi özellikle bitkiler adına Almanya'da atar. Gidin Almanya'ya, Doktor Ömer Coşkun ürünlerini sorun.
Binlerce insan kullandı, kullanıyor. İnsanlar merak ediyor bu ürünler nerede üretiliyor? İşte burada. Buyurun. Hepiniz gördünüz. Bu kadar üstün bir teknolojiyle bitkisel su, bitkisel yağ üreten başka bir insan, başka bir kuruluş varsa buyursun gelsin. Türk bayrağını en yukarıya çekmek için bu hizmeti yapıyoruz. Türk bayrağı. Önemli olan bu bayrak bu direkten inmeyecek. Bayrak vatan, namus, millet için yapıyoruz bütün bunları. Merhaba kamuoyu. Adana'dan sesleniyoruz. 30 bin metrekare bitki depolama tesislerimizdesiniz. Burada her çeşit bitkiyi depolanmış olarak görüyorsunuz. İhracattan gönderilen bitkiler, dışarıdan gelen bazı ginseng gibi bitkiler, harika bitkiler, tonlarca bitkiler, birilerine kapak olsun diye söylüyorum. Birileri görsün. Açık söylüyorum. Saman diyorlar. Bu kadar bitki varken bizim samana ihtiyacımız var mı? Onlar kendi beslendiklerini anlatıyorlar. Bizim samanla işimiz yok. Bitkiyle işimiz var. İşte bitki, işte Doktor Ömer Coşkun'un depoları. 30 bin metrekare bitki dolu. Gelsinler onlara da gösterelim. Özellikle bir grup var Türkiye'de. Bitki işine el atan bir grup. Görsünler, kapak olsun. MySlimmer bizim. Panax bizim. Formula 21 bizim. İşte markalarımız. Ey Türkiye, işte marka. Marka burada.
Bitkiler Vadisi.